Evet, Selimiye'mizin anılar kitabı. Devamlı anlatıyorum. Aziz vatandaşlarım, sürçülisan olur ise af ola. Çünkü devamlı sanki kendimizi methediyormuşuz pozisyonuna bürünüyor ama öyle bir şey yok. Bir gerçeği anlatmak için de mecbursun anlatma, değil mi? Şimdi bu mübarek hane kimleri gördü? Nice padişahlar gördü, nice vezirler gördü, nice din devlet adamları gördü, nice hak dostları gördü, nice veliler gördü, nice erenler, evliyalar gördü bu mübarek evler. Değil mi? Şimdi garip garip, mahzun mahzun insanları izliyor. Ey Allah'ın kulları! Dile gelsem de söylesem, size anlatsam ben kimleri gördüm bu hanede diye sanki lisanı haliyle, değil mi? Şimdi kardeşlerim, ben bin dokuz yüz altmış sekizde Selimiye Camii'ne müezzin olarak başladım. Aslında İstanbul Fatih Camii'nde Kur'an kurslarında Gönenli Hoca Efendi'nin talebelerindenim acizane. Askerliğe Çorlu'ya geldim. Terhis olduğum günü Selimiye Camii'ni göreyim diye geldim. Yarın müezzinlik imtihanı var dediler. Müezzinlik imtihanına girdim. Kısmet ben aciz kula oldu. O gün bugün otuzu görev gerisi emekli, elli beş yıl elli altıncı yıla girdik. Bu mübarek camide gördüğüm anıları, hatıraları bu acizane kitap meydana getirdi. Burada görmüş olduğum büyük alimler, Mehmet Zahid Kotku Hoca, Mahmud Hoca, Süleyman Tunahan Hoca, efendim, Adıyaman Şeyhi Muhammed Raşid Efendiler, Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi, Bekir Haki Hoca Efendiler. Bunların gibi Osmanlı döneminin en büyük alimlerini Kur'an kurslarında İstanbul'da ellerini öptüm. Ayrıca buraya ziyarete gelenler de oldu. Onların da anılarını, hatıralarını bu kitaba almış oldum. Şimdi bu bilgilerimi gelecek nesillere, ziyaretçilere armağan ediyorum. Anlatmış olduğum her anıda, her hatırada ibret alınacak öğütler vardır. Güzel ahlak vardır. Sevgi vardır, saygı vardır. Mutlu aile yuvalarına öğütler vardır. Vardır da vardır inşallah.
YouTube'a yüklüyoruz bu anıları, bilgileri. YouTube'dan izleyeceksiniz. Ayrıca devlet adamlarından altı tane cumhurbaşkanı, beş tane başbakan gördüm bu camide. Hepsinin bu anı kitabında imzalı eserleri, anıları, yazıları vardır. Öyle bir hatıra meydana geldi. Telefonumu da veriyorum. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on sekiz on yirmi dört. Arzu eden kardeşlerime bu kitabı YouTube'dan gönderebiliyoruz. Ama şu anda basımı yapılamıyor. Ortamın durumundan dolayı matbaada bekliyor. İnşallah zamanla o da olacaktır. Bu anıları, hatıraları Müslüman kardeşlerime, izleyicilerime, vatandaşlarıma hediye armağan ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.